Önce dur abi.
Ya dostum. Muz üstü hazır.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun abi. Yine bekleriz.
Beden eğitimi öğretmenliği okuyorum. Hani bir dedik artık bir işletme açmamızın zamanı geldi. Elazığ'da eksik olan bir ihtiyaç için. Sonra düşündük ki hiç böyle bir Algeç kahvecisi tarzında bir şeyimiz yok. Bu bizim daha önceki yıllardan olan da planımızdı zaten. Dedik bayağı bir şey ihtiyacı var Elazığ'ın buna kahve lezzeti açısından. Farklı sektörlerde, kahve sektörlerinde, kafe sektörlerinde de çalıştığımız için kafe ta- kafenin tatlarını biliyoruz en azından. Sonra The Drink House'u açmaya karar verdik. Bayağı güzel oldu. İhtiyacını karşıladık Elazığ'ın. Fiyatlarımız gayet ucuz. Hani normal kafelere nazaran ucuz tuttuk. Biz de öğrenci olduğumuz için öğrencilerin ceplerini düşünerek hareket etmeye karar verdik. Ee, bu açıdan iyi oldu. Öğrenci arkadaşlarımız için daha da böyle hani ekonomi şeyi oldu. Ekonomi dostu gibisinden. Bu tarzda iyi bir şey yaptık. Fiyatlarımız dışarıya, dışarı kafelere nazaran yüzde elli oranda düşük. Talebimiz çok iyi. Özellikle öğrenci arkadaşlarımız kafe e, bayağı tuttu yani. Fiyatımız açısından iyi geldi öğrencilerimize.
Fırat Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Böyle bir fikri biz dört yıldır düşünüyorduk aslında. Hani Elazığ'a bir yenilik, Elazığ'a bir şey katmamız gerekiyordu. Bunu nasıl yapabiliriz, nasıl katarız, nereye yaparız, ee, kaynakçayı nereden alırız, fikri nereden buluruz diye düşünerekten böyle bir fikir geldi aklımıza. Hani öğrenciyiz biliyorsunuz, bütçemiz de biraz kısıtlıydı. Düşük bütçeyle anca bu kadar tatlı güzel bir mekanı açabilmek nasip oldu bize. Tabii her öğrencinin de hayalidir aslında kendi mekanının olması. Kendim şahsen on iki yıldır hizmet sektöründeyim ama ilk defa kendi işimi yapıyorum şu anda. Hani şu kapıdan her sabah girdiğim zaman aslında gurur duyuyorum. Ya burası benim mekanım diyorum. Hani artık bir patronum, çok güzel patronlarım vardı ama buraya geldiğim zaman bir farklı hissediyorum. Dediğim gibi başta öğrenciyiz. Fiyatları da öğrenciye yönelik yapmak istedik. Ee, diğer sektörlerde veya diğer kafelerde fiyatlar nereden bakarsanız yüzde elli daha fazla. Hani biz yüzde elli daha düşük tutmak istedik. Hem enflasyonu düşündük, enflasyona inat olalım biraz dedik. Biz Türk milleti biraz inatızdır. Hani enflasyona biraz inat olalım dedik. Fiyatları yarı yarıya düşürdük. Ekstradan da farklı bir konsept yapalım dedik. Hem içsinler hem de e, o anki ruh hallerini, modlarını bardakta görsünler diyerekten sticker seçtik. Kendimize sticker geliştirdik. İsterlerse kendileri seçiyorlar ya da Instagram üzerinden bize yazıyorlar kendi stickerlarını. Biz bardaklarınızın üzerine yapıştırıyoruz. Kurtardığı süreçte talep ediyorum. Çünkü herkesin aslında her şeyi denemesi gerekiyor. Şimdi beş yaşındaki bir çocuk milkshake'i bilmiyor olabilir ama beş yaşında denese bizim için çok iyi olur. Neden iyi olur? Tadını öğrenmiş olur, hem ailesinin bütçesine zarar vermemiş olur düşük fiyatlı olduğu için. Bu her şeyde geçerli. Oyuncak da olsun, kıyafet de olsun, yiyecek içecek de olsun. Her sektörde aslında kurtarıyorsa enflasyona inat bir şeyler yapılması gerekiyor.